Merhabalar, Yay Burçları kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizler için on dört yirmi Mart haftasına özel bir kahve falı bakımı gerçekleştiriyorum. Hepinize güzel bir hafta dilerim. Bakalım haftamızın enerjileri, olaylar kendisini nasıl gösteriyor? Hadi bakalım şöyle bir göstereyim. Öncelikle hemen şu dip kısımdan bir başlamak istiyorum. Sıkıntılı olduğunuz konuların birçoğunu çözmüşsünüz. Yani kendiniz, aileniz, partner, yani siz ve hemen etrafınızda dolanan çoluk çocuk, kardeşleriniz. Hani bu şekilde var olan sorunların birçoğunu çözmüşsünüz ki elinizi kolunuzu bakın yukarılara, dışarılara uzatabilecek bir hale gelmişsiniz. Demek ki şöyle düşünüyorsanız ya Pınar ben e, iştir, aşktır vesaire gelecek kişi var, onu bekliyorum ya da gelecek bir para var. O yüzden elim kolum bağlı, hiçbir şeye uzanamıyorum. Bir şey var, e, bir başvuru yaptım, bir mahkeme sonucum var e, ve ben bunun cevabı gelmeden kesinlikle hareket edemiyorum dediğiniz şeyler varsa demek ki bu hafta size bu beklediğiniz insanlardan, beklediğiniz yerlerden haberler gelebilir. Ve bu gelen haberler için zaten özellikle kağıt işiniz varsa, bakın burada kocaman bir kağıdınız var, sadece orada değil. Burada da aynı zamanda iki tane daha kağıdınız var. Başvurularınızla alakalı artık istediğiniz sonuçları alabileceğiniz bir döneme giriş yapıyorsunuz ki e, bulunduğunuz o sıkışık alanınızdan daralmış belki bir yüreğiniz var şu anda. Bu alandan bir çıkış gerçekleştirebiliyorsunuz artık ki gördüğünüz üzere bir sürü de yollarınız var. Bu kadar yol varsa çok fazla çelişkiye düştüğünüzden bahsediyor. Demek ki aklınızı sürekli kurcalayan, yani kendinizce belki cevaplar, çözümler buluyorsunuz ama bulduğunuz çözümlere e, ya da şüphelendiğiniz şeylerle alakalı kendinizce yok ya öyle dedi ya da böyledir dediğinizde kendiniz bile belki verdiğiniz cevaplara, bulduğunuz çözümlere inanamıyorsunuz ve sürekli bir insanlarla alakalı, durumlarınızla alakalı, e, hayatınızla alakalı sürekli çelişkiye düştüğünüzden bahsediyor. Yani sürekli yol deniyorsunuz. Sürekli bir şeyleri deneme e, telaşı, sürekli onu yapayım, işte kitap yazayım, aynı zamanda e, çalışayım, çalışırken bir iş daha yapayım, hayatımda biri olsun, e, hem ona zaman ayırayım hem buna zaman ayırayım. Yani aynı anda çok fazla şey denediğiniz için böyle sıkışıp kalmışsınız. Ama bakın ne var burada? Çok güzel bir kağıt var. Hatta iki tane kağıt yan yana. Demek ki bir konu hakkında iki tane güzel kağıt alma durumunuz var. Parayla alakalı olabilir, aşk, eğitim, başvurularınız, işte avukat işleriniz olabilir, banka işleriniz olabilir. Bu kağıt dediğimde aklınıza sadece para, başvurular, hani hem fiziki kağıt olabilir ya da para gibi böyle ellenebilir kağıtlarınız, emlak işleriniz, satış işleriniz, yatırımlarınız, devlet vesaire başvurularınız, sınavlarınız, mailleşmeleriniz ya da işte WhatsApp vesaire, hani buralardaki mesajlaşmalarınız yine gündemde ama konu bir tane. Hani sadece aşk, iş vesaire ya da sadece sağlık hakkında ama bir konu üzerinden iki kağıt olayınız var ve ben e, gördüğüm kadarıyla arkadaşlar bakın bu konu hakkında siz zamanında e, hani şey var ya, ben de, kadıya derdimi anlatıyorum, kadı bana elini sallıyor. Heh.
Sizinki böyle bir durummuş. Yani gerçekten aşk konusunda, iş konusunda, para konusunda gerçekten çaresiz kaldığınız bir anda birilerine derdinizi anlattığınızda belki size senin derdinden daha büyük benim derdim var diye size geri dönüş yapmış olabilirler. Borç istediğinizde vermemiş olabilirler. Çünkü siz onlara bakın burada sırtınızdaki yükü anlatmışsınız. Demişsiniz ki bak benim kağıtlarım gelecek ya da ben bu kağıtların gelmesini istiyorum deyip e, aklınızdaki kişiye, partnerinize bir şeyler söylemiş olabilirsiniz. Hani benimle aranı düzelt, bak tekrardan kağıtları kuralım, evlenelim vesaire. Ya da iş konusunda karşı tarafa demiş olabilirsiniz ki benim işe ihtiyacım var, iş ver. Hani bunun enerjisini vermişsiniz karşı tarafa. Ee, işte iyi sonuçlar bekliyorum diye doktordan tutun da avukata kadar iyi sonuçlarınızı göndermişsiniz. Ama karşınızdaki insan NATO mermer, NATO kafa diyeceğim. Ee, anlamamazlıktan ya da sadece kendi duymak istediği kadarını almış ve sizin o sırtınızdaki yükünüzü anneniz, babanız, çocuklarınız, partneriniz anlamamış arkadaşlar. Anlamamaları da aslında güzel bir şey. Çünkü anlasalardı bazı insanlar kendi karmalarıyla hayatınıza geliyor. Ve onların o anlamaması, o algı kapalılığı haliyle bir süre sonra size de yansıyacaktı. Belki yansımış bile olabilir. Hayatınızda bir şeyler iyi giderken pat aşağıya düştü. Anlayamadım yani nasıl böyle bir şey olabilir? Bir anda nasıl para çıkabilir değil mi? Hani böyle anlam veremediğiniz, çok iyi çalışırsınız derslerinizde bir bakarsınız. Aa nasıl düşük aldım? Halbuki çok çalışmıştım. Ne oluyor? Hem bilişsel bilincinizi düşürüyor, sizi yanılgılara düşüren insanlar çok fazla etrafınızda. Ama şimdi ne var biliyor musunuz? Dediğim gibi bakın elinizi kolunuzu bir şeyler uzatabiliyorsunuz. İçiniz tertemiz. Sadece şurada bir sıkıntılı durumunuz var. Bu sıkıntılı durumda biraz daha sizin mide kısımlarınız, yani şu batın ve pelvis bölgeniz var ya, orayla alakalı. Şu kısmınız, hani orayla alakalı e, ister istemez yediğiniz şeyler olabilir, mevsimsel olabilir. Bununla alakalı sadece sıkıntı var. Hani burayı görüp de aa içim mi canım mı sıkılıyor demeyin. Sadece bununla alakalı bir olay. Hani böyle bir sağlık durumunuz görünüyor. Belki stresten dolayı. Ama bakın burada anlattığınız kimse sizi anlamamış. Şimdi sizin bu yüklerinizi hafifletecek olan kağıtlar artık sizin elinize geliyor. Yani sonuçlar geliyor. Bu güzel kağıtlarınızda artık siz hangi kağıtları istiyorsanız kendinize, iştir, sağlıktır bilemem. Bunlar size geldiğinde bakın yükünüz o kadar hafifliyor ki, o kadar hafifliyor ki tabii ki daha rahat hareket etme özgürlüğüne, bakın burada bir özgürlük var, burada bir harekete geçme var. Yükü olan diğer insanlara göre biraz daha hızlı hareket etme, daha az çaba, daha az yorulma, yani rahatlama durumunuz var. Şimdi şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Çocuğu olanlar için e, söyleyeceğim. Çocuğunuz kaç yaşındadır bilemem. Evlidir değildir bilemem. Onunla ilgili bir şey söylemeyeceğim ama çocuğu olanlar için bir eğitim konusu var.
Hani kırk yaşında benim çocuğum, ne eğitimi demeyin. E, işiyle gücüyle alakalı torunlarınız varsa e, onların eğitimi, e, gittiği kurslarla alakalı bazı gündemleriniz olabilir. Çünkü bir çocukla alakalı elinizden çok büyük değil ama bir miktar bir para çıkışı görünüyor. Ve çocuklarla alakalı yani böyle bir eğitim konusu, bir kurs, bir öğreti olayı olduğu için onlarda da bir parça stres görünüyor. Çocuğu olanlar, torunu olanlar için söylüyorum. Yani bir şeyleri yapma dürtüsü, bir şeyleri ortaya koyma e, hevesi, bir ürün ortaya çıkartma durumu var. O yüzden çocuğunuz büyük de olabilir, küçük de olabilir. İkinci bir iş yapabilir. Okul harici bir kursa yazılabilir. Yani böyle bir gündeminiz var. Şimdi şurada hmm, aşkla alakalı söyleyeceğim. Çünkü çok fazla iş, para, tamam aşk konuları da var kendinize alabileceğiniz üzere ama söylediğim olaylar biraz daha parasaldı. Kağıt olayı hariç. Kağıt olayı herkes için. Ee, sadece aşk konusu için bir şey söyleyeceğim. Şimdi üçlü ilişki yaşayanlar, üçüncü kişi olanlar, yasak aşk yaşayanlar öyle diyelim. Ee, bu konularda söz konusu seçim yapacak olan kişi kim? Siz mi seçim yapacaksınız ya da karşınızdaki insan mı bir seçim yapacak? Şimdi bu hafta bir seçim durumu var. Bu seçim dönemi, yasak aşk için söylüyorum bu arada. Bu seçim dönemi bu haftadan başlamakla beraber uzun bir süre, bu uzun sürede böyle bir, bir buçuk ay kadar çelişkili, bol soru işaretli, aşk için söylüyorum, bol soru işaretli geçebilir. Çünkü ha siz seçim yapacaksınız, ha karşı taraf ver, verdiği cevaplar ya da dediğim gibi sizin kendi kendinize verdiğiniz cevaplar size yeterli gelmiyor. Dedim ya, bulduğunuz çözümlere kendinizde inanamıyorsunuz. Karşı tarafın verdiği cevaplar da sizi yeterince tatmin etmiyor. Bu bir. Ee, diğer geriye kalan partneri olan herkes için, yani evli olabilirsiniz. İlişkiniz devam ediyor olabilir. Sözlü nişanlı olabilirsiniz ya da sadece sevgililik döneminden geçiyor olabilirsiniz. Flört döneminde olabilirsiniz, platonik olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Sizin için söyleyeceğim şey biraz daha farklı. Karşınızdaki insanın e, şüpheli tavırlarının sebebini öğreniyorsunuz. Çok mu rahat davranıyor yanınızda? Belki size alıştığı için. Çok mu rahatsız davranıyor? Belki size söyleyeceği bir şeyler var. Bir kadınsa şey, çok garip davranıyorsun. Niye? Hamiledir belki, söyleyemiyordur. Bir sürpriz yapacaktır, içinde tutamıyordur olabilir. Sizin için bir sürprizi vardır. Ya da söylemek istedikleri, kendince rahatsız olduğu bazı şeyler var. Bunları söyleyebilir. Hani sadece kötü anlamda düşünmeyin. Ama dediğim gibi birazcık durgun olabilir. E, iş yerinde yaşadığı şeyleri gelip size yansıtmak istemiyor olabilir. Ama bu da onu birazcık daha belki saldırgan, belki daha çekingen, daha suskun, iletişimden kaçan bir kişi haline çevirebilir ve siz bunun bu hafta sebebini öğreniyorsunuz. Ex partnerle alakalı burada başka bir şey görmedim. Ha, şu e, kağıt muhabbetini, kağıtlarla alakalı söylediğim konuyu alabilirsiniz. Ama onun haricinde hani ex partnerlerle alakalı bir şey var mı? Oy, pardon. Bir şey görmedim.
Şimdi arkadaşlar, ex partner olayı değil de biraz daha sizin için gündemde olacak şeyler biraz daha yenilenen enerjiler. Bir yenilenme, e, beklediğim yeter artık noktayı koyuyorum, daha da zaman kaybedemem şeklinde şurada resmen içinize doğru bir dönüş var. Yani zamanında gelmişsiniz, içinize sormuşsunuz. Ben beklemeli miyim? Evet cevabını almış, içeriden geri çıkmışsınız. Sadece dışarıda bekliyorsunuz. Şimdi tekrar kendi içinize dönerek diyeceksiniz ki bu haftalarda ben hala beklemeli miyim? Dönsün ya da dönmesin, yenilenme enerjisi içerisine giriyorsunuz. Belki yeni insanlar geldi çıktı karşınıza, şans vermediniz. Yani onu beklediğiniz için. Ama beklemeye devam ederken yeni insanlara da şans verme durumunuz var. Çünkü kendi içinize tekrar dönüp beklemeli miyim, beklememeli miyim diye bir sorma durumunuz var. Bunu sadece aşk olarak değil, iş olarak da yapabilirsiniz. Yani bir şeyler var, zamanını bekliyorsunuz diye. Yani bekleyeyim mi yoksa hani ben gideyim mi deriz ya, seni bekleyeyim mi yoksa ben hani gideyim mi, devam edeyim mi diye. İşte hayat size diyor ki git git devam et. Gelmek isteyen ya da senin zaten e, hakkında hayırlısı olan neyse senin zaten peşinden gelecek. O sana gelmesini bekleyene kadar zaten yeterince zaman kaybettin. Hem evlilik anlamında hem e, hayat anlamında, iş, güç. Bazı konularda bir şeyleri beklediğin için ya da seni zorla be- beklettikleri için sen yeterince zaten zaman kaybettin. Şimdi içe doğru dönüşle beraber belki yaşın erken, yaşın geç, ge- geç ama kendine soru soruyorsun. Ben şimdi ne istiyorum? Ben ne yapacağım? Yani demek ki şimdiye kadar başkalarına hatır gönül yapmak için e, çok sessiz sakin kaldınız. Anadır babadır deyip, kardeşlerimdir deyip çok sessiz kaldınız ama artık yeter dediğiniz e, ve o ister istemez içinizdeki o özgürlük, o kısıtlanamamazlık, o bir kutuya koyup kenarda bekleyememe haliniz ister istemez e, vallahi dışarıya doğru ok gibi fırlıyorsunuz arkadaşlar. Kimse sizi artık tutamıyor. Bu arada niyetiniz her neyse. Vallahi seller sular gibi oldu. Birazcık yön değiştirdi şimdi, yalan yok. Ee, bu yön değiştirmesi de dediğim gibi şurada çelişki yaşayın. Bakın gene çıktı. Şurada kendinizle alakalı, e, hayatınıza giren insanlarla alakalı soru işaretleri, çelişkiler, içinden çıkılamayan durumlar varsa şurada çok fazla yolunuz var, çok çelişki demektir dedim ya. Aynı anda birçok yolu deniyorsunuz.
Ee, Bununla alakalı kendinizle yüzleşme, çocuklarınız için aynı şekilde. Çünkü sizin bir enerji alanınız var. Bu enerji alanınızda duran özellikle çocuklarınız, torunlarınız değil mi? Yani bir parça kardeşleriniz de gelebilir. Haliyle aile dediğinizde olan kişiler de olabilir ama sizden daha böyle küçük öğreti almak isteyen aile bireyleri daha çok gündeminizde olacak. Hani izin vereyim mi çocuğuma? İşte bilmem ne kursuna gitmesi için. E izin vereyim. Belki siz de ona katılırsınız. Böyle bir gündeminiz olabilir. Nasıl anne kız kursa gidiyor, baba oğul bir futbol maçına gidiyor. Hah, onun gibi düşünün bunu. Bir öğreti, bir şeyleri görme, öğrenme, ortaya ürün koyma, internetten de öğrenilebilir. İlla kursa gitmek değil. Sadece bir şeyleri öğreneyim, yapayım. İşte partnerime uygulayayım. Partnerimle biz beraber işte aşkımızı güçlendirmek için iş yerimde bolluk, bereket olsun. Bunun için bir şeyler yapayım, öğreneyim e, şeklinde olaylarınız gündemde diyorum. Valla benim için sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Sürekli bir şeyleri öğrenme ve yeniliğe kendinizi açacağınız, e, mümkün olduğunca çelişkileri sıfıra indirmeye çalışacağınız e, bir dönem. Ama dediğim gibi şüphelerinizle alakalı niye böyle davranıyor dediğiniz, özellikle aşk konusunda niye böyle yapıyor ya dediğiniz insanlarla alakalı niye sessizler, niye çok bu kadar saldırgan, niye üzgünler, bunları biraz saklamışlar. Şimdi bunları öğreneceğiniz bir vakit diyorum. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.